Öncelikle şunu söyleyeyim. Anne baba ne zaman kardeşlerin arasına girsin? Girmeli miyiz? Taraf olmalı mıyız? Mesela küçük, büyük küçüğe zarar veriyor. Araya girelim mi? Küçüğü koruyalım mı? Büyüğe bir şey diyelim mi? Ceza verelim mi? Kısacık oradan bahsedip sonra yöntemlere geçiyorum. Burada zihnimizde temel bir şey olsun arkadaşlar. O da şu olsun. Hani bir hocamız derdi, latifeli bir şeydi bu da. Kan çıkmadıkça araya girmeyin derdi. <laughs> Aslında işin e, ne kadar latifeli olsa da temel resmi evet bu. Bu ne demek? Çocuklarımız arasında fiziksel bir şiddet ya da duygusal bir şiddet olmadıkça araya girmeyelim. Yani şu oyuncak için ikisi tartışıyorlar. Ay benim oyuncağımı da alacağım, hayır benim alacağım, işte sen şöylesin. Bırakalım tartışsınlar. Bunda bir sıkıntı yok. Burada kesinlikle araya girmeyelim. Ama ne zaman araya girelim? Birincisi fiziksel bir şiddet olduğunda araya girelim. Biri birine zarar veriyorsa. Hı hı. O da nasıl bir araya girmek olsun? Şöyle bir araya girmek olsun. Fiziksel şiddet dediğimiz şey kontrol edilemeyen öfke duygusunun dışarı vurumudur, değil mi? Artık öyle bir öfkelenmişsindir ki işte itmeye vurmaya başlamışsındır. Öncelikle burada ilk yapacağımız şey durdurmak. O şiddet davranışını durduracağız. İkisini de tutacağız. Durun bakalım, durun, hayır birbirimize vurmuyoruz diyeceğiz. Durdurduk. Sonra eğer çok öfkelenmişse bir tanesi, yani artık kontrol edemediği ve çocuğun nöbetleşen artık bir hale geldi, yani öfke nöbetine döndüyse ayırabiliriz. Ayrı koltuklara oturmak gibi, ayrı odalara götürmek gibi bir sakinleşmeleri için onlara alan tanıyacağız ve durduracağız. İlk yapacağımız şey bu. Sonrasında sakinleştikten sonra ikisini de alıp ne oldu da siz bu kadar öfkelendiniz? Bana bir anlatır mısınız lütfen diyeceğiz. Yalnız bu anlatmayı şöyle sormuyorum bak. Ne oldu anlat bakayım bana. Kim başlattı bakayım? Bir dedektif gibi suçluyu aramıyorum. Sadece çocuklarımdan ayrı ayrı her ikisini de dinleyeceğim çünkü. Her birinin neden bu kadar öfkelendiğini, niye kendini bu kadar kötü hissettiğini, kardeşine vurmaya tevessül edecek hale geldiğini anlamaya çalışıyorum. Tarafsız dinliyorum yani. Hani terapi odalarında terapistlerin yaptığı gibi, gibi yargılamak için değil, tarafsız dinliyorum. Ne oldu yavrum? Sen normalde böyle birine vuracak, canını acıtacak bir insan değilsin. Ne seni bu kadar öfkelendirdi? Ya benim işte kitabımı aldı da ben onunla ödev yapmıştım, hazırlamış. Kitabının senden izinsiz alınması senin çok canını sıkmış ya. Aynaladım. Evet işte ben istiyorum ki şöyle yapsın, böyle yapsın. Kaç kere de söyledim, bana gıcıklığına yapıyor. Sana saygı duyulmasını istiyorsun yani. Kardeşinin bu konuda sana saygı duymasını istiyor. Evet böyle anlatıyor, sadece aynalıyorum. Geri bildirim veriyorum. Yargılamıyorum. Ama sen de ona şöyle yapmıştın, ondan almış olabilir mi acaba falan demiyorum. Bunu bir güç yarışına dönüştürmüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Anlayışlı dinleyiş. Anlamak için dinlemek, yargılamak için değil. Aynı şekilde iki kardeşi de. Biri anlatırken diğer araya, hayır anne öyle olmadı böyle oldu diye araya girerse, dur yavrum önce ablanı dinleyeceğim, o bitirsin sana da söz hakkı vereceğim.
Aynı sükunetle ve aynı imtiyazları tanıyarak ikisini de dinledim. Sonra dinledikten sonra ya bana sanki şöyle geldi. Yavrum sen kardeşinin kitabını alırken senden izin almasını istiyorsun. Doğru mu anladım ben? Öbürüne dönüp sen de e, belki ablanın hoşlanmadığı bir davranışta bulunmuş olabilirsin. Hepimiz insanız. Böyle zamanlarda ablanın bunu sana böyle kötü sözler söyleyerek ifade etmemesini istiyorsun. Daha güzellikle ifade etmesini istiyorsun. O seni bu kadar kırdı. Doğru mu anladım? Böyle yaparak ne yapıyorum ben? Olayı aslında nasıl çözecekleri için yol gösteriyorum.
Yol. Hmm.
Sen ne istiyorsun? Niye bu kadar öfkelendin? Peki birbirimizi bu kadar kırıp döküp öfkelenmemek adına neler yapabiliriz? Bak bunun yolunu ebeveynlik bu değil midir zaten? Rehber oluyorum onlara.
Hı hı.
Ve anlaşıldıklarını da bir şekilde hissediyorlar. Birincisi fiziksel şiddet varsa bu şekliyle araya giriyoruz. İkincisi duygusal şiddet varsa araya giriyoruz. Duygusal şiddet ne demek? Konuştuk ya bağırmayan anneliği konuşurken. Çocuklar birbirlerine hakaret ediyorlarsa, alay ediyorlarsa, daha çok büyük çocuklar küçüğe yaparlar onu. Bebek, bebek falan. Hakaret ederler birbirlerine. Bu şekilde hakaret edebilirler. Küçük düşürücü bir davranışta, ithamda bulunabilirler. Böyle olduğunda da araya giriyoruz ve ne diyoruz? Yavrum, bizim evde kimse kimseye bu şekilde kelimeler kullanmaz. Bu kelimeler doğru kelimeler değil. Çünkü bu kelimeleri kullandığımızda birbirimizi kıra- kırabiliriz yani. Şimdi biri sana gelmiş olsa, aa bebeksin sen, hiçbir şey beceremiyorsun, bu tavırda bir şey dese incinmez misin? Bu incitici bir davranış. Ve ben biliyorum ki sen kendin incindiğin zaman bir başkasını incitmeye insan yönelebilir. O zaman sen neye incindin? Gel biz onu konuşalım. Ve bu incindiğin şeyi daha güzel nasıl ifade edebiliriz? Gel onu konuşalım seninle. Olayı bu şekilde durduruyoruz. Yalnız fiziksel şiddeti durdururken de, duygusal şiddeti durdururken de hani diyoruz ya biz bu evde, evde bu şekilde davranmıyoruz birbirimize deyip durduruyoruz ya.
Hı hı.
Bunu yapabilmemiz için o zaman ne yapıyor olmamız lazım? Evde bizim de yetişkinler olarak bu davranışlarda bulunmuyor olmamız lazım.
Ya.
Ben çocuğunu döven biriyken duygusal şiddette de.
Bu sadece fiziki şiddet değil, duygusal şiddet açısından.
Ben aptal mısınız siz, susun bakayım be diyen bir anneysem eğer, o zaman ablası da kardeşine aptal dediğinde niye öyle diyorsun diyemem yani. E ben diyorum zaten. E işte beni örnek alıyor o zaman. Bir gün bir hanımefendiyle yaşamıştık benzer bir diyalog. E işte çocuk merkezli hayattan konuşurken çocukların menfaati için nasıl e, ev ortamını hazırlayabiliriz falan bunu konuşurken bir seminerde bir hanımefendi el kaldırdı, dedi ki e, Hatice Hanım iyi güzel diyorsunuz. Hiçbir anne zaten çocuğunu kırıp dökmek istemez. Tamam ama dedi çocuklar da çok başımıza çıkmadılar mı dedi. Ne açıdan dedim öyle dediniz.
E dedi yani benim çocuğum dedi gelmiş dedi on yaşına dedi. E ben dedi diyelim ki elinden telefonu aldığımda hayır oynamayacaksın artık dediğimde sınır koymaya çalıştığımda öfkeleniyor ve bana aptal anne, salak anne falan gibi laflar ediyor. Yani dedi benim de annelik nefsim inciniyor yani dedi. Bir çocuk annesine böyle şeyler diyememeli, biz anne babamıza dedi böyle şeyler demezdik. E bu zamanın çocukları da o zaman çok raydan çıkmadılar mı? Dedim ki hanımefendi doğru söylüyorsunuz dedim. Bir çocuk annesine kesinlikle böyle bir şey dememeli ve bu konuda uyarılmalı. Bu çok doğru bir şey söylüyorsunuz. Yalnız lütfen dedim şunu sormama izin verin. Sizin çocuğunuz öfkelendiği an aptal, salak gibi kelimeler kullanmayı sizin evde kimden görüyor? Hanımefendi durdu böyle hafif mahcup oldu. Dedi ki tamam dedi yani ben de öfkelendiğimde böyle şeyler diyor olabilirim <laughs> ama ben anneyim. <laughs> Zaten problem orada biliyor musun? Evet biz anne babayız. Bizim yaptığımızı yapacaklar onlar da.
Ya.
Bu bilinçle hareket etmemiz gerekiyor. Öncelikle bu. İkincisi ben burada oyunlarla ve az sonra bahsedeceğim altı adımda çözüm önerileri yönteminden niye bahsediyorum? Büyüye ceza vereyim gitsin yani. Cezalandırmayacak mıyım? Kardeşine zarar vermiş çocuk yanında mı kalacak? Şunu söylememe lütfen izin verin. Yapılan pek çok araştırma var ki İnsan olumsuz bir davranışla, olumsuz bir yöntemle olumlu davranma becerisi kazanamıyor. Yani ben bir insanı döve döve o insanın ahlaklı olmasına katkıda bulunamam. Ben bir insana hakaret ede ede o insanın erdemli bir insan olmasına katkıda bulunamam. O yüzden ceza yöntemleri, yapılan araştırmalar şunu diyor, anlık sonuç verir. Çünkü höt dersin, bak yakıvereceğim şimdi, nerede benim çakmağım, yakacağım elini dersin. Ne yaptım? Korkuttum.
Ve sonuç aldı.
O davranış şu an durabilir. Ama çocuğun o davranışı niye yapmaması gerektiğini öğrenmez. Niye yapmamasıyla ilgili bir beceri kazanmış olmaz. Aynı durum tekrar yaşandığında tekrar muhtemelen aynı kötü davranışlar yaşanır. Ve kardeş kıskançlığına dair en önemli şey neye sebep olurum biliyor musun? Düşünsene sen bir yetişkin olarak diyelim ki bir arkadaşın nedeniyle, iş yerindeki bir arkadaşın nedeniyle sen ceza alıyorsun. O arkadaşına dair bilenmez misin? Yani onun yüzünden oldu deme.
Ya. Normal, çok fıtri bir şeydir yani.
Fıtri bir şeydir yani, onun yüzünden bu başıma geldi. Ben çocuğumu kardeşi yüzünden cezalandırırsam çocuk kardeşine daha çok bilenir. Hep onun yüzünden. O olmadan önce böyle değildi.
Değildi.
Annem onun yüzünden bana böyle kötü davranıyor. E benim niyetim onları iyice birbirine düşürmek mi? Aralarını iyi yapmak mı? O zaman ceza yöntemlerinin işlevsel olmadığını görmüş oluyoruz. Peki ne yapalım bunlar yerine? Altı tane önerim var. Kitapta çok genişçe anlattık. Burada böyle numunelerini süre yettiğince bahsetmeye çalışacağım.